Bugün işte İsrail'in yaptığı, Filistin'de yaptığı o zulüm, Şeyh Yasin Allah gani gani rahmet eylesin. Ne oldu? Ne oldu? Tekerlekli sandalyede adamı İsrail sabah namazında, hey Müslüman sen sabah namazına çakı gibi delikanlı gelmiyorsun. Adam pirifani olmuş, saçı sakalı bembeyaz olmuş, engelli adam tekerlekli sandalyede. Gençken spor yaparken düşüyor, sakatlanıyor. on yedi on sekiz yaşında. Bak normal insanlar böyle insanlara yardım ederken bu zat ümmete yardım etti. Ben engelliyim, ben bir şey yapamam. Biz olsak öyle deriz. Ama adam öyle bir davasına sahip çıktı ki ya tekerlekli sandalyedeyim, ben felçliyim, ben engelliyim demedi. Adam ilk önce bir kendini yetiştirdi, iyi bir alim oldu. Ondan sonra sohbetten, vaazdan, konferanstan konferansa, sohbetten sohbete ve öyle bir çalıştı ki sonunda da davası uğrunda bütün bedenini lime lime yaptı İsrail. Kocaman bombayla mescitten çıkarken sabah namazına paramparça etti. Ve kendisinin bir mektubu var. Gözyaşlarınızı tutamazsınız okurken. Allah'ım diyor, bu Müslümanların, bu Müslümanların duyarsızlığını ben sana şikayet ediyorum ya Rabbi. E şimdi bak bir hafta on gün bu gündem olur. Ondan sonra gene unutulur. Bak şu an şu dakika düşünün, İsrail Filistin'i ne hale koyacak? Göreceksiniz. Ne acı manzaralar. Görebildiklerimiz bunlar tabii ya. Görebildiklerimiz. Nice evlatlar yetim, kadınlar dul kalacak. Müslümanların haline bak ya. Bir avuç Yahudi'ye düşün kaç milyar Müslüman had bildiremiyoruz ya. Ben önceden düşünüyordum ki Kabe'yi kafirler yıkarsa Müslümanlar birlik beraberlik olur, ayağa kalkar, bu kafirlere had bildirir. Şimdi Avrupa'da gözümüzün önünde Kur'an yırtılıyor, hiçbir şey yapılmıyor. Dedim inan vazgeçtim. Dedim ki Kabe de yıkılsa bu Müslümanlar gene bir şey yapmaz. Ya Kabe mi kutsal, Kur'an mı kutsal ya? Kur'an Allah'ın kelamı ya. Mahluk değil. Yeryüzünde yaratılmayan bir varlık Kur'an. Kabe'yi kul yapmış. Mahluk. Gözümüzün önünde Kur'an yırtılıyor. Ne oluyor? Facebook'tan bir iki şey paylaşıyorsun o kadar. Ne yapıyor, yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Ya niye olmuyor? Çünkü bizde dert yok, onun için olmuyor. Dert olacak, şuur olacak, bilinç olacak, gayret olacak, çaba olacak. Bütün yeryüzünde inşallah Müslümanlar böyle düşünürse Allah yardım edecek inşallah.